Pijamaskelileri her gün Disney Junior'da izleyebilirsiniz. Ama şimdi yeni bir sihirli anlar zamanı. Pijamaskeliler pije arayıcıyla yeni bir görevde. Ama şehirdeki bazı hayvanlarda bir tedirginlik var. Ekibimiz ne olduğunu ortaya çıkarabilecek mi?
Bir şeyler bulduk. Ay kızı ve yalnız da değil. Neler oluyor ay kızı?
Gel küçük kertenkele, ikramımı al. Lionel. Buraya geri dön. Anlaşmamız var. Sizi besleyeceğim, siz de çalacaksınız. Hırsızlık yaptırmaya çalıştım. Birkaç oyuncak. Ay Kızı Kalesi için bir dinozor kemiği. Çok değil. Motsuki hayvanlarımı aldıysa ben de herkesinkini alırım. Motsuki bütün hayvanları istiyor. Onları Ay'a götürecek. Hayvanlarımı geri ver Motsuki.
Aa!
Motsuki'nin dediğini yapın ve ebediyen ayda kalın. Motsuki için bir sürü güzel hayvan var.
Daha önce yapmadığımızı yapacağız. Ruh hayvanlarımızla konuşacağız. Lionel, duy beni. Yardım et bana.
Kedinin gücü. Yardım et.
Gri kuş, duy beni. Yardım et.
Hazır mısın?
Şimdi kuşçuk.
Evet. Ağır olun pijamaskeliler. O hayvanlar hala... Ne yaptığına baksana. Abla bütün her şeyi mahvetti.
Pijamaskeliler Ay Kızı ve Motsuki'yi yenmek için uğurlu hayvanlarıyla bağlantı kurup güçlerini birleştirdi. Hem günü kurtardılar hem de yeni dostlar edindiler. Başka bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Pijamaskelileri Disney Junior'da izleyebilirsiniz.